Günaydınlar. Hepinize merhaba. Öğlen oldu aslında. Normalde daha farklı bir konsept çekecektim. Bugün daha farklı planlamıştım ama olmadı. Evde çok kahvaltılık bir şey olmadığı için ben de şu anda hem kahvaltı yapmaya hem kahve içmeye bir yere gidiyorum. Oradan da arkadaşımla buluşacağım böyle bir saat kadar. Sonra tekrar başka bir yere geçip çalışırım. Yani bunun konsepti benimle dışarıda bir gün falan olur <laughs> herhalde. Bilmiyorum ne yapacağımı.
Ile yüz yüze de hem tanışacak hem konuşacak.
Ben şu şeyle de bir görüştüm mü?
Sen şurayı hallet ya canım.
Ki biliyorsun işte sen ticaret numarasını vereyim mi ben sana?
Ha, ondan da fiyat alalım.
O da ayarlıyor bak.
Ama biz otelde kalmak istiyoruz.
Ama benim
On the edge of your mind, staying drunk on your vibe. The angels
Questa volta non ti dico niente, una grande parola, vieni, vieni, il tempo passerà.
Melis. Hadi annem kalk bir tanem uyuma.
Herkese merhabalar. Umarım iyisinizdir. Vlogun başında konuştuğumu bilmiyorum. Yani çekim kayıt aldım bugün. Fakat nereden başladığımı inanın hatırlamıyorum. Bugün çok tempolu bir gün benim için. Şimdi sessiz de konuşuyorum çünkü Nil uyuyakaldı babasını beklerken. Bugün şöyle özetlemek istiyorum sizlere. Sabahtan aslında çekime başlayacaktım. Benimle birlikte dolu dolu bir gün geçirelim istedim. Sabah duş aldıktan sonra kahvaltı yapacaktım ve bir baktım en temel malzemeler yok <laughs> evde. Sonra dedim ki Sinem hadi dışarı çık çünkü acıkınca bazen çok kötü olabiliyorum, öyle söyleyeyim. Daha sonra burada sevdiğim bir mekan vardı. Oraya gittim. Oranın da şansıma sandviçleri bitmiş. Neyse sağ olsunlar bana kruvasanın arasına bir şeyler yapabiliriz dediler. Yanına kahve söyleyip oturup hem onu yedim hem biraz çalıştım. Sizlere de çektim gittiğim yere. Gerçekten çok çok tatlı bir mekan. Yani abla kız yönetiyor diye tahmin ediyorum. Çok tatlılar. Mekan da çok mini konsept şeklinde. Çok sevdiğim hoş bir yer. İlk defa oturup orada yedim. Merak ediyordum. İyi oldu. Biraz çalıştım. Daha sonra bir arkadaşımla buluşacaktım. Onunla kahve içtik. Oradan çıkıp vaktim vardı aslında Nil'i almak için. Oradan çıkınca bir yere gittim ve Semih'i aradım ne yapıyorsun diye. Dedim hadi gel sana kahve ısmarlayayım. O da ilk defa yani 10-12 senelik <laughs> iş hayatında ilk defa öğle arasında yanıma geldi. Sonra Nil'i aldım.
Eve geldik. 10-15 dakika dinlendim. Çamaşırları topladım. Çamaşırları serdim. Mutfağa geldim. Yemek hazırladım. Biraz önce ocağın altını kapattım ve size merhaba diyebildim. Şöyle nasıl? Böyle değil. Düşmediği sürece sıkıntı yok. Bugün hayır. Şu an yani biraz önce size günümü anlatırken bile gerçekten yoruldum. Her günüm böyle geçmiyor tabii ki de. Bilmiyorum herkes de mi böyle ama bazen evle iş dengesini kaçırabiliyorum daha doğrusu aslında. Bazen şöyle oluyor. Güne başlarken aslında yapılacak işleri düşününce sanki bir önceki günün devamıymış gibi oluyor. Yani yeni bir güne sıfırdan başlıyor değilim de devam ediyormuşum gibi oluyor. Kahvemi hazırlarken arka planda sürekli to do listler dönüyor. Kahvaltı yaparken zaman baskısı oluyor. Sanki böyle sürekli koşturmam gerekiyormuş gibi oluyor. Bekleyen mailler, yapılacak işler, telefondaki müşteriler, toparlanacak bir ev, yıkanacak çamaşırlar. Bunlar hep böyle bir döngünün içindeymiş gibi hissettiriyor aslında. Evde çalışmak insanlara ne kadar rahat görünüyor. Fakat aslında bence evde çalışan ile ofiste çalışan arasında ciddi anlamda verimlilik farkı var. Tabii benim şöyle bir rahatlığım var aslında. Biraz da kendi işimizi yaptığımız için. Bilgisayarı açıyorsun, okey, çok iyi ama biraz çalışmaya başlayınca odağın ufacık kaydığı zaman ya da başka bir şey olduğu zaman evin dağınıksa ev gözüne batıyor, bulaşıklar gözüne batıyor, çamaşırlar gözüne batıyor. İşe odaklanınca ev yarım kalıyor, eve odaklanınca iş yarım kalıyor ve bu döngü böyle devam ediyor. Gün sonunda sanki aslında hiçbir şey yapmamış gibi hissediyorum. Ben bugün ne yaptım ya oluyorum zaman zaman. Bu çok sıkıcı, bu çok yorucu oluyor gerçekten artık. Evde çalışmanın görünmeyen bir baskısı var gerçekten. Aslında böyle adlandırabilirim. Bunun yanında kendine zaman ayırmadığın noktalar da oluyor. Mesela şöyle, bir şey yetiştirmem gerekiyor. Mola verme gibi bir mefhumum yok kendim çalıştığım için. Fakat biraz gözümü dinlendireyim, biraz kafamı dağıtayım dediğim noktada o işi kendini kaptırınca gidiyor. Ve bir bakmışsın bir, bir buçuk saat geçmiş. Yani öyle bir şeyim olduğunu fark ettim. İşe odaklanınca 2 saat, 3 saat kalkmadan o iş bitene kadar çalıştığımı fark ettim ve bu bazen çok yorucu oluyor. Çünkü aslında kendime zaman ayırmam gereken noktada en kolay gözden çıkardığım yine kendim oluyor. Ve bu gün sonunda gerçekten böyle Şöyle anlatınca da diyorsun ki ya denge kurman lazım bir yerde. Bu dengeyi tutturabilmen lazım. Yani işle kendini dengede götürebilmen gerekiyor. İşe odaklanınca ev kalıyor, eve odaklanınca iş kalıyor. Dengeyi oturtmak çok zor oluyor bazen. İki dünya arasında o köprüyü kurmak yoruyor. Şu an anlatınca bugün nefes aldığım tek nokta şu an bu videoyu açıp <laughs> sizlere bunu anlatmak oldu. Umarım benim gibi değilsinizdir. Umarım dengeyi tutturabiliyoruzdur. Umarım ben de tutturabilirim. Sene sonunu gözden geçirdiğim zaman aslında en büyük açıklığımın olması gerekenin kendimde dikkat etmem gereken özelliklerin birinci sırasında aslında dengeyi ele alıyorum. Ve şöyle düşünüyorum. Aslında denge dediğimiz şey gerçekten kendimize iyi davranmak, kendimize şefkatli davranmak mı? Eğer öyleyse sanırım bu konuda kendimi biraz eğitmem gerekiyor. Günü de toparlayacak olursak ev işleri hala bekliyor. Akşama bir toplantım var. Ona gireceğim. Yani ne ev mesaisi bitiyor, ne iş mesaisi bitiyor. Sanırım yetişkin olmak böyle bir şey. <laughs> Bu arada söylemeyi unuttum. Bu hafta içi bir gezi planımız var ailecek. Onu da hemen kısacık sıkıştırmak istiyorum. Muhtemelen bir sonraki vlog bu geziyi kapsayacak bir vlog olacak. Onun için çok heyecanlıyım. Bu defa 3 kişi gitmeyeceğiz. Şu an size onun bilgisini verebilirim. Yakın çevrem biliyor aslında fakat kalabalık gideceğiz. Çok heyecanlı olacağını hissediyorum şimdiden ve heyecanla bekliyorum. Bakalım baştan sona orayı da çekeceğim, orayı da yükleyeceğim. Şimdiden size de haberini vermek istedim. Umarım hem bu vlogu hem de gelecek diğer vlog izler ve beğenirsiniz. Şu an Nil uyanmadı ama eğer yemekte keyfi yerinde olursa ona da söylettireceğim. Çünkü klasik gibi bir şey oldu. Tabii ne kadar kaç video daha böyle gider bilmiyorum ama abone olursanız, desteklerseniz çok sevinirim. İzlediğiniz için teşekkürler.
Kızım buraya koyayım. Dur seninkini önce koyayım.
Tutunca o fıs fıs.
O fısfıslanıyor mu?
Evet. Ben bırakınca o da fıs fıslar.
O senin gücünden kaynak.